Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. İlk olarak Türk Şeker markasına ait 5 kilogram toz şekerin fiyatı 85 lira. Taşkale markasına ait 1 kilogram üzüm pekmezinin fiyatı 45 lira. Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki topak tuzlu tereyağın fiyatı 60 lira. Mintax marka 500 gram ağırlığındaki kireç önleyicinin fiyatı ise 10 lira. Vernel marka 3 litre ağırlığındaki çamaşır yumuşatıcının fiyatı 35 lira. Finish markasına ait 80 adet tabletin fiyatı 149 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Pınar süzme peynirin fiyatı 67 lira. Taşkale markasına ait 1 kilogram tahinin fiyatı 55 lira. Evin marka 5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının pet fiyatı 152 lira. 500 gram ağırlığındaki Seyidoğlu markasına ait kakaolu tahin helvasının fiyatı 26 lira. 200 adet peçetenin fiyatı 12 lira. Mis markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki taze toz peynirinin fiyatı 95 lira. 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 58 lira. İçim markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 80 lira. 500 gram ağırlığındaki Mis markasına ait kozalak tereyağın fiyatı 60 lira. 500 gram ağırlığındaki lor peynirinin fiyatı 14 lira. 300 gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı 15 lira. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı 35 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu mutfağından nohutun fiyatı 22 lira. Piyale markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 55 lira. Namet markasına ait 75 gram ağırlığındaki hindi salamın fiyatı 7,75. Özkovan markasına ait 850 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki çiçek balının fiyatı 69,75. 500 gram ağırlığındaki paketlenmiş Kayseri mantısının fiyatı 33,50. Namet markasına ait 250 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 80 lira. Mis markasına ait 350 gram ağırlığındaki inek peynirinin fiyatı 37 lira. Piyale marka 2 kilogram tam buğday ununun fiyatı 29 lira. Deren marka 1 kilogram çay harmanının fiyatı 42,50. Bavnit marka 300 gram piliç nagatın fiyatı 15,75. 500 gram ağırlığındaki Mis markasına ait tuzlu tereyağın fiyatı 59,75. 1000 milim Yumuş Ekstra'nın fiyatı 23 lira. Anadolu mutfağından birer kilogramlık kırmızı mercimeklerin fiyatları 19,50. Lezzetli markasına ait 280 gram dana sucuğun fiyatı 46,50.
600 gram ağırlığındaki Mis markasına ait taze kaşar peynirinin fiyatı 54,50. Fairy marka 750 milim bulaşık deterjanının fiyatı 28,25. Evim marka 250 gram ağırlığındaki kase margarinlerin fiyatları 9 lira. 1 kilogram ağırlığındaki ufak boydaki siyah salamura zeytinlerin fiyatları 40 lira. İçim markasına ait 750 gram ağırlığındaki kaşar peynirlerinin fiyatları 90 lira. 500 milim yağ temizleyicinin fiyatı 16 lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Taşkale markasına ait 500 gram ağırlığındaki tahin helvasının fiyatı 25,50. Koska marka 700 gram ağırlığındaki üzüm pekmezlerinin fiyatları ise 55 lira. Mis markasına ait 350 gram ağırlığındaki koyun sütlü beyaz peynirin fiyatı 47 lira. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık kuru fasulyenin fiyatı 26 lira. Mis markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 11,75. Altın Küp markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı 122,5. Anadolu Mutfağı markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki Osmancık pirinçin fiyatı 24,50. 600 gram ağırlığındaki Ünal markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 87 lira. 400 gram ağırlığındaki Ülker markasına ait çoka kremin fiyatı 34,25. Anadolu Mutfağı markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin paket fiyatı 23,50. Anadolu Mutfağı'ndan 1 kilogramlık nohutun fiyatı ise 22,50. Torku markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 48 lira. 500 gram ağırlığındaki Mis markasına ait süzme beyaz peynirin fiyatı 28,50. İçim markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 80 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teno markasına ait 100 adet peçetenin fiyatı 5 lira. İçim marka 1 litre ağırlığındaki sütün paket fiyatı 17,50. Mis marka 600 gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 42,50. Mintax markasına ait 1 litre ağırlığındaki ahşap temizleyicinin fiyatı 13 lira. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı ise 34 lira. Ariel markasına ait 9 kilogram ağırlığındaki deterjanın fiyatı 126 lira. Bizim marka 250 gram ağırlığındaki paket margarinlerin adetleri 9,50. Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki kaşar peynirlerin fiyatları ise 54,50. Mis markasına ait 2 kilogram doğal yoğurdun fiyatı 29 lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1 kilogram ağırlığındaki Mis marka tereyağın fiyatı 109 lira.
500 milim ağırlığındaki yağlı sütün paket fiyatı 8 lira. 225 gram ağırlığındaki kaşar peynirinin fiyatı 27,50. Mis marka 2,5 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı 32 lira. Mintax marka 750 milim ağırlığındaki tüm yüzeylerde kullanabileceğiniz jelin fiyatı 12 lira. Mintax marka 1 litre ağırlığındaki kireç ve pas çözücünün fiyatı 9 lira. Mis marka 3 kilogram ağırlığındaki homojen yoğurdun fiyatı ise 45 lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. 180 gram ağırlığındaki Pınar beyaz peynirin fiyatı 23 lira. Mis marka 350 gram ağırlığındaki inek peynirinin fiyatı 38 lira. Sütaş markasına ait 500 gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 43 lira. 1500 milim ağırlığındaki şişe ayranın fiyatı 15 lira. Bizim markasına ait 250 gram ağırlığındaki paket margarinin adet fiyatları 11 lira. Mis marka 1 kilogram ağırlığındaki süzme beyaz peynirin fiyatı 57 lira. 1 litre ağırlığındaki tam yağlı pastörize sütün fiyatı 14 lira. Mis marka 400 gram ağırlığındaki labnenin fiyatı 28 lira. Seyidoğlu markasına ait 500 gram ağırlığındaki tahin helvasının fiyatı 26 lira. Mintax marka 1 kilogram elde yıkama toz deterjanın fiyatı ise 16 lira. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı 17,50. Altın Kılıç marka 300 gram ağırlığındaki eski kaşar peynirinin fiyatı 47,50. Çaykur marka 1 kilogram tiryaki çayın paket fiyatı ise 72 lira. 750 gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 42 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu mutfağından pilavlık bulgurun fiyatı ise 14,50. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.